Gazze ile ilgili durumumuz nasıl dostlar? Dua ediyoruz değil mi inşallah? Şimdi şunu söyleyeceğim, çok konuşacaktım ben. Bir Sarıkamış Harekatı'nın yüz dokuzuncu yıl dönümü. Allah'ın bütün şehitlerimizi rahmetine gark eylesin. Bize bıraktıkları emanete sahiplenmeyi nasip eylesin. Alışmayacağız. Kapatın, yüreğim dayanmıyor demeyeceğiz. Çocuklarımızla beraber seyredeceğiz lütfen. Şimdi ben size sahabe hayatlarını anlatsam, o sahabelerin secdelerini anlatsam, sahabelerin Uhud'da, Bedir'de, Hendek'te kollarını bayak acak ayaklarına basarak hani kes şu kolumu Çanakkale'de, komutanım kolum sallanıyor, lütfen çek de bunu rahat savaşayım. Bu kahramanlıkları biz geçmişte tarihte okuyorduk değil mi? Şimdi Gazze'li Müslümanlar pijamalarıyla, terlikleriyle Siyonistlerin tanklarına gidip böyle dalga geçerek bombaları yapıştırıp hadi eyvallah deyip dalga geçip gidiyorlar. Dünyamızla dalga geçiyorlar. Dünya perestliğimizle dalga geçiyorlar. Güçlerimizle, modern güç dediklerimizle dalga geçiyorlar. İmanı elde eden bir insan kainata meydan okur fehvasını onlar bütün dünyaya ilan ediyorlar. Yaralanıyor, vücudundan kanlar akıyor, parmağı yukarıda, yalnız başına, tek insan olarak yalnız başına. Ama o delikanlı ömrü boyunca kalbinde Allah'tan başka birisiyle olmadığı için son anını da parmağını kaldırarak kan revan içerisinde yandım, ölüyorum, ah vah yerine eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyor. Yetmiyor dostlar. Secdeye kapanıyor. Allah'ım bu nasıl bir şey? Daha mucize ne istiyoruz ya biz? İmanın gücünün, Allah'ın kudretinin nelere kadir olduğunu, imanı elde eden insanın nasıl bir yücelik içerisinde olduğunu görmek için bir peygamberin gelip bize mucize göstermesine gerek yok. Zaten mucize devam ediyor zaten.